Aracımızın dörtlüleri buradan yanıyor. Dörtlü yandığı zaman arkadaşlar ekranda hem sol hem sağ sinyal aynı zamanda yanar. Dörtlüleri kapatıyoruz. Evet, burada multimedya sistemimiz var. İç aydınlatmamız yine tavanda arkadaşlar burada. Burada iç aydınlatmayı sorarlarsa size. Sileceklerimiz bu kısımdan çalışıyor arkadaşlar. Volkswagen Polo'da yukarı doğru hareket ettirdiğiniz zaman işte şiddetini ayarlarsınız. Tekrar aşağı kadar getirip bıraktığınızda ise durur. Geriye doğru çekerseniz bunu, yani direksiyona doğru, kendinize doğru çekerseniz camı suyla temizlersiniz. Evet, sol tarafta şurada sinyal kolumuz var. Aşağı indirdik. Sol, yukarı kaldır. Yukarı kaldırdık. Sağ, kapat. Evet, far anahtarımız burada arkadaşlar. Far anahtarını sıfıra getir Melike. Çok güzel. Şimdi farlarımızı aç. Bir daha aç. Evet, şu an farlarımızı açtık. Sinyal kolunu ileriye doğru ittiğiniz zaman uzunlar yanar, geriye doğru çek. Bırak, kısalar yanar. Sol tarafta motor devir göstergemiz var. Orta kısımda yakıt göstergemiz. Yakıt göstergesinin üzerinde yol bilgisayarımız. Sağ tarafta da hız göstergemiz mevcut arkadaşlar. Motor devir göstergesi, yakıt göstergesi, hız göstergemiz burada. Şimdi klimayı kapatalım. Evet. Şu kısımda camları açıyoruz. Ön iki tane buton, ön camların, arka iki buton da arka camların. Şurada da cam ayarlama, ayna ayarlama yerimiz var. Yan aynaları. Left kısmına getirdiğimiz zaman sol, right kısmına getirdiğimiz zaman da sağ aynayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Unuttuğumuz bir şey var mı? Araç tanıtımında Melike Hanım.
Yok.
Yok değil mi? Her şeyi tanıttık.
Evet. Hı hı.
Sinyalleri gösterdik, farları gösterdik, silecekleri gösterdik.
Evet.
Ön panelin tanıtımını yaptık.
Araç aydınlatmayı yaptık.
Vitesimizi, araç içi aydınlatmamızı yaptık. Dörtlülerimizi gösterdik. İki tane frenimiz var dedik. Gözden geçirdik bunları. Tamam, hadi bakalım, başarılar. Şimdi bu Volkswagen Polo marka aracın direksiyon sınavı için ön kaput tanıtımıdır. Aracımızda iki tane su var. Birisi motor soğutma suyu, diğeri de cam silecek suyu. İki adet yağ var. Burası motor arkadaşlar. Motor yağı dolum yeri ve yağ kontrol çubuğu. Şurada da hava filtresinin borusunun altında da fren hidrolik yağı var. İki de elektriksel aksam var. Akümülatör ve sigorta kutusu. Bunlardan sorumlusunuz. Hava filtresiyle radyatörden sorumlu değilsiniz. Tekrarlıyorum. Sular burada. Motor soğutma suyu, cam silecek suyu. Yağlar burada. Motor yağı dolum kapağı ve fren hidrolik yağı, akümülatör ve sigorta kutusu. Tamam. Volkswagen Polo marka aracımızın vitesleri şu şekilde arkadaşlar. 5 ileri 1 geri, toplam 6 vitesten oluşuyor. Aracımızda iki tane fren var. Biri el freni, biri de ana fren, yani ayak freni. İki tane frenimiz var. Havalandırma sistemimiz buradan çalışıyor arkadaşlar. Buradan havalandırma sistemini açıyoruz.
Bu şekilde soğuk ve sıcak ayarını buradan yapıyoruz. Buradan da havalandırmanın bize nereden ulaşacağı var. Yani mesela bunu buraya çevirdiğim zaman camlar, buraya çevirdiğim zaman da şu ön taraftan geliyor bize. Air condition tuşuna bastığınız zaman klima devreye girer. Eğer şu aktifse aracın içindeki arkadaşlar aracın içindeki havayı çevirir. Yani daha iyi bir performans sergiler soğutma açısından.